Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ÖSYM tarzı V I P tarih sorusu çözmeye devam ediyoruz. Şu an sizlerle birlikte yirmi beş adet soru göreceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İslamiyet öncesi Türk tarihinde görülen kavramlarından hangileri din adamı anlamına gelir demiş. Bakıldığı zaman Kam, Baksı, Şad'ı vermiş. Arkadaşlar eski Türklerde din adamlarına ne ad veriliyordu? Kam, Baksı, buna ek olarak Şaman arkadaşlar. Şaman adı veriliyordu. Şad ise nedir? Vezir anlamına gelmekle beraber şehzade anlamında da kullanılmıştır şad kelimesi. Arkadaşlar o yüzden bunu alamadık. Cevabımız ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. ikiye geldik. Yukarıdaki bilim insanı ve aldıkları unvan eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır demiş. Farabi, Alfarabius doğru arkadaşlar. İbn Sina, Avicenna doğru. Gazali, Muallim Sani mi? Hayır arkadaşlar. Muallim Sani yani ikinci öğretmen unvanına sahip olan bilim adamı kimdir? Buraya yazıyorum. Farabi'dir arkadaşlar. Sakın unutmayın bunu. İbn Rüşd de Averroes unvanı kullanmıştır. Bu da doğru. Hangisi yanlış ol- olmuş oldu? Yalnız üç cevabımız oldu. üçe geldik. Yukarıda özellikleri verilen Türk Beyliği Devleti hangisidir demiş. Oğuzların Yüreğir boyuna mensuptur. Adana ve çevresinde kurulmuştur. birinci Ahmet zamanında Osmanlı Devleti'nin eyaleti haline gelmiştir. Adana Ulu Cami bu dönemde inşa edilmiştir diyor. Arkadaşlar soruda özellikleri verilen Türk Beyliği hangisidir? Adana çevresinde varlık göstermiş olan Ramazan Oğulları Beyliği'dir. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. birinci Ahmet döneminde Osmanlı Devleti'nin eyaleti haline getirildiğini lütfen unutmayalım. Bir diğer sorumuza geldik. Dörtteyiz. Hangisi bin dört yüz ikide Osmanlı Devleti ile Timur Devleti arasında yapılan Ankara Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir demiş. Anadolu'da ilk beyliklerin kurulması. Bu yanlış arkadaşlar. Anadolu'da ilk beyliklerin kurulması ne zamandı? bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile birlikte arkadaşlar e, olmuş olacak. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oldu. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuluyor Ankara Savaşı'yla. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki fetih hareketleri gecikiyor. İstanbul'un fethi gecikmiş oluyor ve on bir yıl süren Fetret devri e, ile birlikte taht mücadeleleri başlıyor biliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi e, taht mücadelesine girişecek ve birinci Mehmet Çelebi e, Fetret devrine son verip Osmanlı'nın ikinci kurucusu olmuş olacak. beşe geldik.
Sorumuz biraz uzun, şöyle geri alalım. Osmanlı Devleti'nin ekonomik hayatı ile ilgili verilen kavramlardan hangisinin yukarıda açıklaması yoktur demiş. Bakalım. Osmanlı topraklarından geçen yol ağının her biriminde taşımacılığın en hızlı şekilde yapılmasını sağlayan teşkilata verilen isim ne diyorduk biz buna arkadaşlar? Menzil Teşkilatı diyorduk. Menzil Teşkilatı gitti. Şu yanlarına yazıyorum. A şıkkı arkadaşlar. Ana yollar üzerindeki geçitlerin denetiminden ve güvenliğinden sorumlu olan görevlere biz ne diyorduk arkadaşlar? Derbentçiler diyorduk buna da. Buraya da C yazdık. Ticaret yolları üzerinde taşımacılığı meslek edinen kişilere biz ne ad veriyorduk arkadaşlar? Buna da Mekkari taifesi diyorduk. Buraya da B yazdık. Bu da gitti. Pazarlarda fiyatları, tartı ve ölçü aletlerini üretilen ve satılan malların kalitesini denetleyen görevliye de ne diyorduk? Muhtesip diyorduk. Bu da gitti. Cevabımız ne oldu? Ehli hiref olmuş oldu. Ehli hiref neydi? Çeşitli el sanatları örnekleri için. Neydi bunlar? Minyatür, tezhip, hat vesaire arkadaşlar. Bunların desenlerini hazırlayan sanatçılara ehli hiref adı veriliyordu. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı oldu. altıya geldik. Biraz yaklaştıralım şöyle. Osmanlı Devleti'nde önemli konuların görüşüldüğü Divan-ı Hümayun için hangileri doğrudur demiş. Bilgilerden hangileri doğru? Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Doğru. Yüksek mahkeme özelliği taşımaktadır. Doğru. İkinci Mahmut döneminde kaldırılmıştır. Doğru. Halkın genel yönetime katıldığının kanıtıdır. Yanlış. Türk tarihinde halk ilk kez kısıtlı da olsa genel yönetime bin sekiz yüz yetmiş altı tarihindeki Kanuni Esası ile birlikte katılmış olacaktır. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da bir, iki, üç oldu. yediye geldik. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Kırım Osmanlı Devleti'nin elinden çıkıyor arkadaşlar. Bağımsız oluyor. Osmanlı Devleti Rusya'ya kapitülasyon veriyor. Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı ilk anlaşma mı? Hayır arkadaşlar. İlk anlaşma neydi? Çehrin. Diğer adıyla Fenerbahçe ile Galatasaray'ın birleşimi Bahçesaray arkadaşlar anlaşması olmuş oldu. Yani bu yanlış oldu. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödemiştir. Rusya'ya Balkanlarda istediği yerde konsolosluk açma hakkı verilmiştir. Bu bilgimize doğru. sekize geldik. Sorumuz biraz uzun yine. Bayağı bir uzun hatta. Hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir diyor karşısında. Grek projesi Türkler Avrupa'dan atılarak İstanbul merkez olmak üzere Rus prensinin yönetiminde bir devlet kurulması düşüncesi doğru arkadaşlar. Dakya projesi Eflak Boğdan ve Besarabya'da yani Dinyester ve Tuna nehirleri arasında Rusya ve Avusturya'ya bağımlı bir devletin kurulması düşüncesi doğru. Mürur Tezkeresi ikinci Mahmut döneminde Rusçuk Ayan Alemdar Mustafa Paşa sadrazam olduktan sonra Ayanlarla bin sekiz yüz sekizde imzalanan belge mi? Hayır arkadaşlar, biz buna ne diyorduk?
Senedi ittifak diyorduk. Senedi ittifak. Mürur tezkeresi neydi arkadaşlar? Bu da İstanbul'a gelecek olan kişiler için geçiş belgesi alma zorunluluğudur. Arkadaşlar bir nevi İstanbul'a giriş belgesidir. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Metternich sistemi neydi? Avusturya Şansölyesi yani Başbakanı tarafından ortaya atılan ve Fransız ihtilalinin getirdiği ayaklanmalara bastırma amacı taşıyan düşüncedir. Merkantilizm nedir? Bu da coğrafi keşifler sonrası Avrupa'da ortaya atılan, ortaya çıkan ve bir ülke ne kadar çok madene ve paraya, ihtiya-, paraya sahipse o kadar zengin sayan ekonomik anlayıştır. Buna cevabımız C şıkkı oldu. dokuza geldik. Yaklaştıralım şöyle. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda yaşanan gelişmelerinden hangileri bir demokratikleşme hareketidir demiş. Duyun Umumi İdaresi'nin kurulması, meşrutiyetin ilk kez ilanı, anayasal düzene geçilmesini vermiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme aşamaları nelerdi? Sened-i İttifakı'nın imzalanması, Tanzimat Fermanı'nın ilanı, Islahat Fermanı'nın ilanı, Kanun-u Esasi'nin ve Meşrutiyet'in ilanı ve ikinci Meşrutiyet'in ilanıydı arkadaşlar. Duyun Umumi İdaresi'nin kurulması yoktur. Meşrutiyet'in ilk kez ilanı ve anayasal düzene geçilmesi, bunlar demokratikleşme hareketleri arasında yer almaktadır. Arkadaşlar burada cevabımız ne oldu? Değişik oldu. Ona geldik. Hangisi ikinci Mahmut dönemi siyasi gelişmeler arasında yer almaz? Mora isyanı çıkıyor. Doğru. Sırbistan'ın bağımsızlığını kazanması yanlış. Sırbistan'ın bağımsızlığını kazanması arkadaşlar ikinci Abdülhamit döneminde Berlin Antlaşması'yla olmuş olacak. Cevabımız B şıkkı oldu. Mısır sorunu ortaya çıkıyor. Yunanistan bağımsızlığını kazanıyor Edirne Antlaşması'yla bin sekiz yüz yirmi dört, yirmi dokuz arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihinde Edirne Antlaşması'yla. İngiltere ile Balta Limanı Ticaret Antlaşması imzalanıyor bin sekiz yüz otuz sekiz tarihinde. on bire geldik. Trablusgarp Savaşı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Ege Adaları Osmanlı Devleti'nin elinden çıkmıştır. Yanlış. Ege Adalar, Ege Adaları'nın Osmanlı'nın elinden çıkması arkadaşlar birinci Balkan Savaşı sonucundadır. Cevabımız o yüzden A şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki egemenliği sona eriyor. İtalya Rodos on iki ada işgal ediliyor. Mustafa Kemal Derne Tobruk'ta İtalyanlara karşı başarılı mücadeleler veriyor. Uşi Antlaşması'yla savaş sona ermiş oluyor. Ve Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaştır. Ayrıca Trablusgarp Savaşı. Bir diğer sorumuza geldik. Yine uzunca bir soru. Verilen gemi özellik eşleştirmeden hangisi doğru değildir demiş. Hamidiye e, Kruvazörü arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nda Yunanlara karşı başarılı mücadeleler veren ve komutanlığını Rauf Orban yaptığı geminin adıdır. Arkadaşlar e, bu soru dünkü E K P S S iki bin yirmi ikide çıktı biliyorsunuz. Bu nedir?
Doğrudur. Bandırma vapuru Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'dan Samsun'a gittiği geminin adıdır. Doğru. Agamemnon zırhlısı Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı geminin adıdır. Doğru. Yavuz Goben, e, Yavuz diğer adı Goben, Midilli, diğer adı Breslau. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesinde etkili olan gemilerdir. Doğru. Malaya, ikinci Abdülhamit döneminde Japonya'ya yollanan geminin adıdır. Yanlış. Bu gemimizin adı neydi? Ertuğrul Fırkateyni arkadaşlar. Ee, burada Malaya neydi? Malaya'da e, Sultan Vahdettin'in ülkeyi terk ederek Malta'ya gittiği geminin adıydı. Cevabımız E şıkkı oldu. on üçe geldik. Ne diyor? Birinci Dünya Savaşı sürecinde Mustafa Kemal Paşa için hangisi doğru bir bilgi değildir demiş. Muş Bitlis'i Ruslardan geri almıştır Kafkas cephesinde, doğru. Anafartalar, Arıburnu ve Conkbayırı'nda başarılı mücadeleler vermiştir Çanakkale cephesinde, doğru. Hareket ordusuyla İstanbul'a gelerek otuz bir Mart olayının bastırılmasında etkili olmuştur. Doğru ama Birinci Dünya Savaşı sürecinde değil arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu. Aman soruya dikkatli okumamız lazım. Birinci Dünya Savaşı sürecinde diyor. Bilgiler, bilgi doğru ama Birinci Dünya Savaşı sürecinde değil. Çanakkale Savaşları devam ederken Miralay yani albay rütbesini almıştır. Doğru. Veliaht Vahdettin de Almanya'ya giderek cephede incelemelerde bulunmuştur. Doğrudur bu bilgide. on dörde geldik. Ne diyor? yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuzda temsil heyeti ile İstanbul hükümeti arasında gerçekleşen Amasya görüşmeleriyle ilgili olarak hangisi doğru değildir demiş. İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanımış mıdır? Evet, Amasya görüşmeleriyle. Temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi kararlaştırılmış mıdır? Hayır arkadaşlar. Temsil heyeti yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda gelmiştir. Kronolojik olarak bakıldığında temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi Amasya görüşmelerinden sonradır. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Görüşmelere Anadolu Hareketi'ni temsilen Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey katılmıştır. Doğru. Mebusan Meclisi'nin toplanacağı yer görüşmelerinden görüşmelerde en fazla tartışılan konular arasında yer almıştır. Doğru. Azınlıklara siyasi yapıyı ve sosyal dengeyi bozacak ayrıcalıkların verilmeyeceği alınan kararlar arasında yer almıştır. Doğru. on beşe geldik. İtilaf Devletleri on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal edince Anadolu Hareketi de bir takım tedbirler almıştır. Bu çerçevede Anadolu Hareketi tren istasyonlarından hangilerinin tahrip edilmesine karar vermiştir diyor. Nerelerde? Geyve ve Ulukışla arkadaşlar. Fevzi Paşa yoktur. Burada cevabımız ne oldu arkadaşlar? Geyve ve Ulukışla olmuş oldu. Cevabımız D şıkkı. on altıya geldik. Milli mücadele döneminde yaşanan gelişmeleri doğrultusunda. Ne diyor? İtalya'nın Anadolu'dan çekilmesi, Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması. Sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Doğu cephesinin kapandığı yanlış. Arkadaşlar.
Doğu cephesi biliyorsunuz ki Gümrü Antlaşması ile bin dokuz yüz yirmi tarihinde kapatılacaktır. Anlaşma devletler arasında görüş ayrılığı olduğu, buna ulaşabiliriz arkadaşlar. Sevr Antlaşması'ndan tamamen vazgeçildiği gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Zira İtilaf Devletleri Lozan Barış Konferansı'na, e, konferansa dahil olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi ile yapılan görüşmelerde Sevr üzerinde yumuşatmaya giderek Sevr'i kabul ettirmeye çalışmıştır. Burada cevabımız ne oldu? Yalnız iki olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Lozan Antlaşması'nda bölgelerinden hangileri nüfus mübadelesi dışında tutulmuştur? İstanbul, Batı Trakya, Batı Anadolu'yu vermiş. Arkadaşlar Lozan Antlaşması'nda İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler değiş tokuş yani mübadele dışında tutularak e, etaplı dediğimiz yerleşik e, kabul edilmiştir. O yüzden burada cevabımız İstanbul ve Batı Trakya olmuş oldu. Batı Anadolu değil. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte ka-, e, yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz demiş. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurulması var. Şeyhülislamlığın sona ermesi var. Medreselerin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması var. Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması var. Sultan Vahdettin'in ülkeyi terk etmesi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi iki senesindedir. Saltanatın kaldırılmasıyla beraber cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdakilerin, e, yukarıdakilerden hangileri yanlıştır? İdare hukuku Fransa'dan uyarlanmıştır. Arkadaşlar doğru. Ceza Kanunu İtalya'dan doğru. İcra İflas Kanunu Almanya'dan değil İsviçre'den arkadaşlar uyarlanmıştır. Yanlış olan yalnız üç oldu. Hangisi Atatürk dönemindeki eğitim uygulamaları arasında yer almaz demiş. Millet mekteplerinin açılması arkadaşlar vardır bin dokuz yüz yirmi sekiz. Gazi Enstitüsü'nün açılması arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı. Ankara Hukuk Mektebi'nin açılması bin dokuz yüz yirmi beş. Musiki Muallim Mektebi'nin açılması arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört. Maarifi Umumiye Nizamnamesi'nin yayınlanması bin sekiz yüz altmış dokuz. Kim zamanda? Sultan arkadaşlar Abdülaziz zamanındadır. Burada cevabımız E şıkkı oldu. yirmi bire geldik. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik alanda yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi diğerlerinden daha öncedir demiş. Bakalım neleri vermiş. Reji idaresinin satın alınması arkadaşlar hepsinin yanına yazıyorum. bin dokuz yüz yirmi beş. Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarılması bin dokuz yüz arkadaşlar yirmi yedi. Koruyucu gümrük tarifesine geçilmesi bin dokuz yüz yirmi dokuz. Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün kurulması bin dokuz yüz otuz beş. Kayseri Uçak Fabrikası'nın açılması bin dokuz yüz yirmi altıdır. Hangisi daha önce olmuş oluyor? Reji İdaresi'nin satın alınması bin dokuz yüz yirmi beşte diğerlerinden daha öncedir.
Atatürk'ün bizim nazarımızda çiftçi, işçi, tüccar, sanatkar, asker, doktor, velhasıl herhangi bir sosyal müessesede faal bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir sözü hangisiyle doğrudan ilgilidir demiş arkadaşlar. Hangisiyle eşittiği arkadaşlar burada göz önüne alırsak doğrudan halkçılık ile ilgilidir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Bozkurt Lotus olayında Lahey Adalet Divanı'nda Türkiye'yi savunan kişi hangisidir demiş. Arkadaşlar Bozkurt Lotus olayı bin dokuz yüz yirmi altı Ağustos'unda e, Midilli Adası yakınlarında Bozkurt adlı Türk gemisi ve Lotus adlı bir Fransız yük vapurunun çarpışması sonucunda Türkiye ile Fransa arasında yaşanan bir sorundur. Türk mahkemesi, e, Türk kaptanı ve Fransız kaptanı çeşitli cezalara çarptırılıyor. Bunun üzerine Fransa olayı Lahey Adalet Divanı'na taşıyor. Bu olayda Türkiye'yi savunan Mahmut Esat Bozkurt'tur arkadaşlar. Daha sonra Bozkurt soyadını alacaktır. Mahmut Esat Bey Lahey Adalet Divanı'nda arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye'yi ne yapacaktır? Haklı bulacaktır. yirmi dörde geldik. Türkiye Cumhuriyeti yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi doğrultusunda bölgesel ve uluslararası barışçı faaliyetlere etkin olarak katılmıştır. Bu çerçevede Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz otuz otuz sekiz yılları arasında oluşumlarından hangilerine katılmıştır diyor. Türkiye Bağdat Paktı'na otuz otuz sekiz arasında katılıyor mu? Hayır arkadaşlar. bin dokuz yüz elli beşte Demokrat Parti zamanında. Milletler Cemiyeti'ne katılıyoruz arkadaşlar bin dokuz yüz otuz ikide İspanya'nın davetiyle. Sadabat Paktı'na da bin dokuz yüz otuz yedi senesinde katılıyoruz. Burada cevabımız ne oldu? iki ve üç olmuş oldu. Son sorumuza geliyoruz artık. İkinci Dünya Savaşı devam ederken ödünç verme, ödünç verme ve kiralama yasası ile silah satışını serbest bırakan ülke hangisidir demiş arkadaşlar. Bunu serbest bırakan ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuza birlikte toplamda sizlerle birlikte yirmi beş adet soru gördük. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki soru çözüm videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Instagram adresimiz Furkan Hoca ile Tarih. Orada bizi takip edebilirsiniz. Telegram grubumuz Furkan Hoca ile Tarih yine. Oradan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.